Holdinglerden hangisi tercih edilmeli sizce? Faiz indirim ihtimali düşünürsek hangisi daha uygun? Teşekkür ederim demiş.
Şimdi şöyle bir şey var.
Orada biraz sanki Sabancı öne çıkıyor otomotivden kaynaklı olarak.
Koç tarafı da çıkıyor. Hepsinin bence kendi içinde biraz daha hikayeleri farklı olaraktan görüyorum. Hızlıca isterseniz oraya da şöyle bir harmanlayayım.
Tabii.
Mesela oraya ilk baktığımızda Koç Holding'i değerlendirecek olursak içerisinde zaten hemen hemen tüm Borsa İstanbul'a baktığımız zaman büyük ve güzide şirketleri içerisinde barındıran bir holding zaten. İşte Froto var, Tüpraş var. Keza şu an hızlıca söyleyemeyeceğim isimler yine içerisinde mevcut. Bir diğer tarafsa şimdi nasıl ki hani BİM'de söyledik, ilk alım gelen tarafta, ilk yabancının tercih ettiği tarafta oluyor diye. Keza Koç Holding de bunlardan birisi olaraktan önümüze çıkıyor. Şöyle bir şey var. Şimdi son zamanlarda özellikle hani talebin biraz daha baskılanmasıyla işte içerisinde bu faiz ortamını çok çok ilgilendiren büyük çaplı işlerinde olmasıyla beraber burada aşağı yönlü bir fiyat hareketini gördük. Keza enflasyon muhasebesinde dolaylı olaraktan bu tarafta yankılarını ciddi bir şekilde hissettiğimiz tarafta yer aldı. Ama önümüzdeki süreçte özellikle bu kat sayıların da düşmesiyle beraber buradaki o etkinin daha çok kırılacağını düşündüğüm tarafta. Keza Sabancı da aynı şekilde biraz daha elinde nasıl diyeyim, parakende yönelik daha çok manevra kabiliyeti daha yüksek, yani ortama göre manevra düzenleyebilecek şirketler elinde mevcut. Ama orada da maalesef yine aynı şekilde bilançodan kaynaklı aşağıya düşüş. Yani buradaki aslına bakarsanız ortak neden 3 aşağı 5 yukarı enflasyon muhasebedeki o muhasebesel hareketlerden dolayı bazı yerlerde aşağı yönlü fiyatlar aldık, rakamlar aldık. Ama bunların etkilerin azalmasıyla beraber tekrardan ön plana çıkabilecek güçlü şirketlerden birisi olarak nitelendirebiliriz. Zaten bunu hani söylemeye bile gerek yok. Kime sorarsanız sorun, hani dışarıda 10 yaşındaki bir çocuk bile Sabancı ile Koç'u kesinlikle marka değeri olaraktan bilinen tarafta yer alıyor. Bir de bunun içerisinde son zamanlarda benim gözüme çarpan bir holding var. Anadolu Grubu Holding'i. Özellikle orada fiyat hareketlerinin sıkışmasını görüyoruz ki parakendecilik tarafında da yine güçlü isimlerden birisi olarak da önümüze çıkıyor. Yine bu da Sabancı gibi özellikle manevra kabiliyeti daha çok yüksek tarafta yer alıyor. Yani herhangi bir şoklarda kendisini düzenleyebilecek, revize edebilecek sektörlerde yer alıyor. Keza buranın içerisinde dediğimiz gibi hani Ukrayna-Rusya savaşını bekleyen bir Anadolu Efes tarafı var ve bu da yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam %30, %40'ına tekabül eden bir rakamda yer alıyordu. O yüzden bu tarafta izlediğimiz hisselerden birisi olaraktan önümüze çıkıyor.